Duada salavat okumak. Sual: Herhangi bir dua etmeden önce veya sonra salavat getirmek bidat olur mu? Cevap: Hayır, bidat olmaz. Duadan önce salavat okumak duanın sünnetidir. Duanın başında, ortasında ve sonunda salavat okunur. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Dua ile Allah arasında perde vardır. Salavat getirilince perde açılır ve dua kabul olur. Bir yere toplanırken, oradan dağılırken, abdest alırken, abdestten sonra, kitap okurken, dini sohbete ve önemli işlere başlarken salavat okumak müstehaptır. Bir hadis-i şerif meali de şöyledir. Allah'a hamd ve Resulüne salavatla başlanmayan her önemli işin neticesi hayırlı olmaz ve her bereketten mahrum olur. Duanın başında ve sonunda salavat okumalı, yani Peygamber Efendimiz'e dua edilmeli. Allahü Teala salavatı kabul eder. Duanın başı ve sonu kabul olunca ortasının kabul olmaması düşünülemez. Onun için her duaya başlarken ve dua bitince salavat okumalı. Mesela abdest alıp göz pınarına ıslak eli sürüp, "Ya Rabbi gözlerime şifa ver" dedikten sonra da salavat getirmek iyi olur. Müsafeha ettikten sonra da salavat getirmek iyi olur. Bir hadis-i şerifte iki Müslüman selamlaşıp müsafeha edip bir de salavat-ı şerife okursa günahları dökülür buyruluyor. İyi işlerden sonra da salavat getirmek iyi olur.